Yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Günlük yaklaşık bine yakın insanımıza temas ediyoruz. Her gün planlı, programlı bir şekilde e, arazideyiz. Son güne, günler yaklaştıkça da tempomuzu arttırıyoruz tabii ki. Daha yoğun bir şekilde çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Tabii bu çalışmalar esnasında genel manada halkımızın e, bize iletmiş olduğu tepkiler, e, bu mevcut yönetimler artık e, yorulduklarını, bugüne kadar hizmet görmediklerini ve değişim olması kanaatiyle e, hem fikirler vatandaşımız, e, herkes ciddi bir çoğunluk değişimden yana. Tabii ki bu değişimle alakalı da e, Arnavutköy'de alternatifleri değerlendiriyor vatandaşımız. Biz de bu manada vatandaşımıza alternatif olarak biz varız diyoruz, çaresiz değilsiniz diyoruz. Özellikle vatandaşımız e, şunu da belirtmek istiyorum. E, İstanbul seçimlerinde olduğu gibi ikilem içerisinde, iki alternatif içerisine sokulmaya çalışılıyor. Ben de halkımıza şunu söylüyorum. Keşke diyorum ki birisi ilçede, birisi büyük şehirde zamanında hizmet yarışına girebilmiş olsalardı da bugün Arnavutköy'de bayrak yarışına her tarafa daha çok kimin bayrağı olacak gibi bir çalışmaya, bayrak yarışına girmemiş olsalardı diyorum. Dolayısıyla ne iktidar ne ana muhalefet bu Arnavutköy halkı için alternatif değil. İkisine mahkum değiller. Üçüncü bir alternatif olarak biz varız. Milli Görüş Belediyesi inşallah olarak biz varız. Eskiler bunu çok iyi bilirler. Arnavutköy'ün ilk belediyesi Milli Görüş Belediyesi'ydi. O günkü şartlara inanın yani zor şartlara rağmen, belediyenin imkanları olmamasına rağmen belediye başkanımızın ayağına çizme giyip eline kürek alıp sokak sokak bir fiil çalıştığını e, o günkü abilerimiz çok iyi biliyorlar. O günkü yaşayan abilerimiz, ablalarımız, Arnavutköy halkı çok iyi biliyor. Milli Görüş Belediyeciliğinin aslında ne demek, ne manaya geldiğini e, bunu yaşayanlar biliyorlar. Ondan sonra bu hizmeti görenler dediğim gibi büyük şehirlerde artık bir sonraki seçimde Milli Görüş Belediyeciliği e, sel gibi gelmiş oldu. Birçok Türkiye'nin büyük illerinde Milli Görüş Belediyeciliği hakim olmuş oldu. Biz inanıyoruz ki Allah'ın izniyle bu seçimlerde inşallah bizler Arnavutköy'de kazandığımızda, yeniden halkımızı Milli Görüş Belediyeciliği ile buluşturduğumuzda, yeniden hak ettikleri hizmeti, hak ettikleri başkanı gördüklerinde Allah'ın izniyle bundan sonra İstanbul, Ankara gibi büyük şehirlerden ve iktidara kadar varacak bir Milli Görüş Hareketi'nin hizmetiyle tüm Türkiye bulaşacaktır inşallah. Bugün Arnavutköy'ümüzün en önemli sorunu ne diye sorduğunuzda Arnavutköy'ün yüzde doksanı belki hatta yüzde yüzünü yaşamış olduğu sıkıntı Arnavutköy girilip de içinden çıkılamayan bir şehir haline gelmiş oldu. Özellikle merkezimiz maalesef. Bundan dolayı Vanlıoğlu dediğimiz bir Arnavutköy'ümüzün girişindeki noktadan Arnavutköy'e giriş yap- yapmak istediğinizde, giriş yaptığınızda e, tekrar merkezden bir tur atıp geri çıkmak istediğinizde en az yarım saatlik bir sürede çıkabiliyorsunuz. Böyle bir içinden çıkılmaz hal aldı Arnavutköy'ümüzün merkezi özellikle.
Bu manada ben birçok yerde söylüyorum. Arnavutköy'ün ne kadar hizmetten geri bırakıldığını, yoksun kaldığını anlamak için Arnavutköy'le birlikte ilçe olan diğer ilçelere bakmak yeterli. Bugün Esenyurt gibi bir yerde bile alt geçit var. Çok rahatlıkla insanlar alt geçitten merkeze yoğunluk oluşturmadan, sıkıntı vermeden geçip gidebiliyorlar. Arnavutköy'ümüzde böyle bir hizmet yok. Biz inanıyoruz ki Allah'ın izniyle biz göreve geldiğimizde Vanlıoğlu dediğimiz noktadan başlayarak Arnavutköy'ümüze bir merkezine alt geçit kazandırarak merkezdeki trafik yoğunluğunu, çilesini sonlandıracağız. Ve bununla birlikte merkezimizde şu anda yüz metre olan yürüyüş yolumuzu da beş yüz metreye çıkararak merkezde insanlarımızın rahat rahat trafiğin olmadığı bir alanda çarşı, pazarda gezebilecekler. Böyle bir e, nezih bir Arnavutköy inşallah başka bir Arnavutköy mümkün sloganımıza dayanarak böyle güzel bir Arnavutköy hep birlikte inşallah kazandırmış olacağız. Biz işte Arnavutköy'ün merkezdeki en büyük tra- sıkıntı, trafik sıkıntısını çözeceğimizde e, anlatırken diyoruz ki Arnavutköy mutlaka Arnavutköy Vanlıoğlu'ndan girişinden başlamak üzere bir alt geçit e, mutlaka olmazsa olmazımız bir projesi, projedir. E, bunu da bazıları diyor ki ya işte çok ciddi bir e, maddiyat gerekiyor bunun için, neyle yapacaksınız? Arkadaşlar inanın Arnavutköy Belediye'mizin çok ciddi gelirleri var. Gelir anlamında İstanbul'un en önde gelen ilçelerinden bir tanesiyiz. Belediyemizin parası var, imkanları var. Yeter ki bu imkanları halka hizmet olarak yansıtacak bir belediye başkanı olsun. Arnavutköy'ümüzün e, şu anda ulaşımla ilgili e, genelde Arnavutköy'ün en az yüzde ellisini yaşamış olduğu sıkıntı ilçeler arası ulaşım e, noktasında. İşte örneğin bugün Habiplere giderken ana yolumuz var bir tane biliyorsunuz. Arnavutköy'ün jandarma ulaşım noktasında. Bu yolun bırakın e, bir kaza olduğunda, herhangi bir tıkanıklık olduğunda e, sıkıntı yaşanmasını normal e, haliyle bile, şu anki haliyle bile akşam beşten sonra artık Arnavutköy'den çıkılamaz vaziyette ve aynı şekilde Habibler'den Arnavutköy'e gelirken de Fenertepe'de tıkanıyor, Arnavutköy'e gelemiyorsunuz. Ciddi manada sıkıntı oluşturuyor. Ve bu yola acilen bir alternatif bir güzergah planlanması gerekiyor. Bunu da tabii ki Büyükşehir'le birlikte oturup önümüzdeki dönemde Arnavutköy'ümüz için bu yolun acilen bir alternatif yol planlayarak bu ulaşımdaki sıkıntıyı da bu şekilde rahatlatmış olacağız. Bir de Arnavutköy'ümüzün kenar mahallesi dediğimiz işte belde, daha önceden belde olan mahallelerden Boğazköy, Boluca, Haraççı, Taşoluk gibi bölgelerden de Arnavutköy merkeze ve belirli noktalara ring seferi düzenleyerek buradaki ilçenin etrafındaki mahallelerin ilçe merkezine ulaşmasındaki yaşadığı sıkıntı, ulaşım sıkıntısında, sorunlarında mümkün mertebe belediye olarak ring seferleri koyarak bu sorunu da çözmüş olacağız. Bu konuda tabii ki Büyükşehir'den de Arnavutköy halkına almamız gereken hizmet neyse bunu da alacağız ve birlikte Arnavutköy'ümüze inşallah ulaşılabilir Arnavutköy'ü birlikte sağlayacağız. Duyuyorum bazı adaylardan mesela diyorlar ki işte Büyükşehir'le burası aynı partiden olmazsa yeterli hizmeti alamayız gibi bir Çok abes bir söylemler geliyor kulağıma. Ben bunu gerçekten çok abes buluyorum bu söylemi. Çünkü çalışkan bir belediye başkanı, Büyükşehir Belediyesi hangi partiden olursa olsun ilçesinin halkının hakkını mutlaka alır. Ve ikili ilişkilerini güzel tutarak Büyükşehir Belediyesi ile hangi partiden olursa olsun mutlaka Arnavutköy halkının alması gereken hakkı alır. Bunu, bunu daha önce yaşadık. Yani bu e, sürtüşmeden genelde halkımız zarar görüyor. İlçe belediyesine e, verilen yasal haklar farklıdır. Büyükşehir Belediyesi'ne verilen yasal haklar farklıdır. Herkesin kanunlara göre yetki alanları farklıdır. Ama ilçe belediyesinin bütçesi ayrıdır. Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi ayrıdır. Büyükşehir Belediyesi'nin sorumluluk alanları bellidir. İlçe belediyesinin sorumluluk alanları bellidir. Bugün en basitten bir Karaburun'da bir sahil düzenlemesi yapmaya kalktılar. İnanın biri bir yandan girdi, biri bir yandan girdi. Ortada bir şey yok. Bu hizmet anlayışında böyle bir şey olmaz. Gel kardeşim sen de yap, ben de yapayım deyip ortaklaşa bu halka hizmet sunmak gerekir. Bizim anlayışımız bu yönde. Dolayısıyla biz diyoruz ki biz Arnavutköy'de Milli Görüş Belediyeciliği Saadet Partisi olarak kazandığımızda Büyükşehir Belediyesi'ni kim alırsa alsın biz Arnavutköy halkının Büyükşehir Belediyesi'ne alması gereken ne haklar varsa bunları sürtüşmeden, takışmadan, e, ters düşmeden ikili ilişkilerimizi kullanarak bütün hizmetleri Allah'ın izniyle alacağımıza inanıyoruz. Ve Arnavutköy halkı Milli Görüş Belediyeciliğinde yıllar önce yaşamış olduğu hizmeti yeniden görecek inşallah. Bizler belediyeye geldiğimizde, göreve geldiğimizde en büyük özelliğimiz belediyemizin kapısı, makamımızın kapısı, odamızın kapısı sonuna kadar açık olacak ve sürekli halkın içerisinde bir belediye başkanı olacağız. Arazide dolaştığımızda, çalışmalarımızda vatandaşın en çok sitem ettiği konu bu. Başkanım bugüne kadar başkan göremedik, hizmet göremedik diye çok ciddi sitemler var. Biz de diyoruz ki bu sefer de bu kardeşinizi seçin, bir başkan görün, bir hizmet görün. Arnavutköy'ün, İstanbul'un yarın olan Arnavutköy'ü gelin inşallah hep beraber birlikte planlayalım, birlikte hazırlayalım. Biz bu göreve bu yüzden talibiz. Bütün Arnavutköy halkının desteklerini istiyorum. İnşallah bir Nisan'da yeniden Milli Görüş Belediyeciliğini Arnavutköy'ümüze kazandıracağız ve yeni bir Arnavutköy birlikte planlayacağız.